Gözlerimi bozacak biliyor musun?
Bak kızda öyle bir donukluk var ki fotoğrafta. Yani makinenin çektiği mekaniklik görünüyor sanki. Ama şu resme baktığında duygu var ya. İnanılmaz bir duygu var kızda.
Çok duygusal bir çalışma yaptık biz burada. <laughs> Başını çekmedin ama.
Ya unuttum bunun başını çekmeyi. Hangi birine yetişeyim? <laughs> O anda balık yapıyordum ızgara. Kömürleri yakıyordum. Mahalleyi ayağa kaldırdım dumandan. Izgara yaparken. Bir de az daha kafama su döküyorlardı. Biraz içerikte kaldığım için isabet ettiremediler kafama suyu. Ya bu İstanbul'da mangal yapmak bir sorun abi ya. <laughs> Sen böyle güzel portreler yaparsın da ben sana balık yapmaz mıyım, balık ızgara? Ha? Nilisim. Yan yan bakma bana, yandan çarklı.
Sana bakmadım ki, ben kameraya baktım. Kameraya, kameraya.
O zaman bana bakmadan kameraya bakarak konuş.
Kameraya, kameraya.
Az bir işi kalmış ama.
Tabii bu kağıdı böyle oranlamıyoruz. Yani bu kağıt daha kısalacağı için böyle aslında şuradan.
Oradan kesilecek tabii.
Yok hani insanlar şaşırmasınlar. Belirtelim de. Ay keşke ben bu interneti şey yapmasaydım.
Niye?
Çerçeveler kalır. Benim masa kalır.
Yok şimdi masaya gireceğim ya.
Yok canım yok.